Bergama Best F M. Önceden radyo vardı, şimdi doksan yedi nokta sekiz var. İnternetten de radyonuz açık olsun. Bergama Best F M. Bergama Best F M. Bergama Best F M. Önceden radyo vardı, şimdi doksan yedi nokta sekiz var. Bergama Best F M. Önceden radyo vardı, şimdi doksan yedi nokta sekiz var. İnternetten de radyonuz açık olsun. Bergama Best F M.
Türk milletidir.
Sevgili Bergamalılar, Zafer Partisi Genel Başkanı olarak sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bugün sizleri sizden birisiyle, yani Zafer Partisi Bergama Belediye Başkan Adayı Uğur Paçalı ile tanıştırmak istiyorum. Evet, Uğur Paçalı sizden birisi. Belki onu zaman zaman sokakta görüyorsunuz. Pazar yerinde karşınıza çıkıyor. Ama onu gerçekten tanımıyorsunuz. Şimdi Uğur Paçalı'yı size anlatmak istiyorum. Uğur, Türk Özel Kuvvetleri'nde çarpışan, terörle mücadele eden, en ön safta terörizme karşı Türk'ün, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü gösteren bir özel kuvvetler mensubuydu. iki bin on yedide bir çatışmada yaralandı, gazi oldu ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nden malulen emekli olmak durumunda kaldı. Sonra döndü Bergama'ya, sizlerle birlikte yaşamına devam etti. Tarımla uğraştı, bir çiftliği vardı ve bir gün O çiftlikte iki uyuşturucu çetesi karşı karşıya geldiler ve aslında iki uyuşturucu çetesi Uğur'la karşı karşıya geldiler. Aralarında çatışma çıktı. Ve uyuşturucu kaçakçıları neye uğradıklarını şaşırdılar. Bazıları uzuv kayıplı ağır yaralanmalara maruz kaldı. Diğerleri ise yaralandılar ve hapishaneyi boyladılar. İşte bunu yapan Uğur'du. Uğur, Türk Silahlı Kuvvetleri'nden, özel kuvvetlerden emekliye ayrılmıştı ama bütün yeteneklerini muhafaza ediyor. Bugün de Uğur sizlerden birisi olarak Bergama'da temiz bir belediyecilik için, sığınmacıların ayrıldığı temiz bir Bergama için, uyuşturucu çetelerinin sokaklardan silindiği temiz bir Bergama için, müteahhitlerin değil, rantın değil, halkın belediyeciliği için oylarınıza talip. Evet. Sevgili Bergamalılar, sizlerden Uğur kardeşime destek istiyorum. Ve hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bu arada Zafer Partisi'nin Bergama Belediye Başkan Adayı Sayın Uğur Paçalı ve Belediye Meclis Üyesi Recep Yalçın Beyefendi şu an stüdyo konuğumuz.
Yalçın.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sayın Uğur Bey kardeşim, sizinle başlayalım hemen konuşmamıza. Bir kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ee, Uğur Paçalı, öncelikle bizi dinleyen bütün değerli hemşerilerimize saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum sizin vasıtanızla. Böyle bir programda değerli hemşerilerimizle bizi buluşturduğunuz için teşekkürü bir borç bilirim. Uğur Paçalı Bergama'nın öz evladıdır. bin dokuz yüz doksan tarihinde bu verimli topraklarda esnaf ve tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir ailenin iki çocuğundan birisiyim. Ee, İlk orta ve lise eğitimimi başarıyla burada tamamladıktan sonra askeri okul eğitimime devam ederek oradan yine şehrimizdeki sınıf okulumuzu bitirmeme mütakip gönüllü olarak katıldığım komando kursunda bizim şanlı yuvamız olarak adlandırdığım Özel Kuvvetler Komutanlığı eğitimlerini tamamlayarak yurt içinde ve yurt dışında Silahlı Kuvvetler çatısı altında üniformam ile Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni en iyi şekilde temsil ettim. iki bin on yedi yılında Suriye'de terör gazisi olarak Silahlı Kuvvetler saflarından ayrılarak memleketim olan Bergama'ya, ailemin yanına döndüm.
Ve tarımla uğraşmaya başladınız. Zaten çekirdekten tarım işleri var galiba, değil mi?
Ailem burada tarım...
Doğuştan.
Evet evet tabii ço- çocukluktan beri hem ailemin esnaf olması, e, pazar tezgahlarında, daha sonrasında tarım ve hayvancılıkla uğraştıkları için de tarım ve hayvancılığın bizzat içinde olarak, üretimin her kademesinde olarak ve gerçekleri tüm çıplaklığıyla gören birisi olarak karşınızdayım.
Gözünüzü öyle açtınız. Evet. E, ve Bergama'dan e, çıktınız, tekrar Bergama'ya geldiniz. Zaten öyle bir şey var Zafer Bey, şey, e, Uğur Bey kardeşim. Bergama'da bir taş varmış. O taşa ayağı değen e, Bergama'dan ayrılamıyormuş. Gitse bile geriye dönüyormuş yani. Bergama'sız olmuyor yani. Öyle bir gerçek var.
Evet, evet ben de <laughs> Recep Bey de aynı şekilde e, yine döndük.
Evet.
Bu verimli bize ait olan topraklara geri döndük. Şu anda da e, vatanımıza, milletimize, tecrübelerimizde, bilgi birikimimizde faydalı olabilmek adına bu taşın altına biz bu sefer elimizi koyduk.
Evet. E, şimdi diyorsunuz bir elde Bergamalılar atsın diyorsunuz. Biz elimizi taşın altına koyduk ama bir elde size Bergamalılar versin beklentisiyle yola çıktınız.
Kesinlikle, kesinlikle. Biz tabii ki medeni cesaretimizle yola çıktık ama biz tek başımıza bir şey yapamayız. Kendimizi anlatıyoruz, projelerimizi anlatıyoruz. Samimiyetimizi, saygımızı insanlara gösteriyoruz. Aynı e, diğer iki elin sesi var sözümüzü de ortaya koyarak onlardan da bir elle bize destek vermelerini bekliyoruz.
Bu arada Recep Bey sizi tanıyalım. Recep Yalçın Beyefendi kimdir?
Evet.
Hep beraber tanıyalım.
Ben Recep Yalçın. Sözlerime başlamadan önce Bergamalı hemşehrilerimize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Bu vesileyle Ramazanlarını kutluyorum. Ben elli dokuz doğumluyum. Bergama'nın Sindel köyünde doğdum. İlkokulumu Sindel İlkokulu'nda okudum. Bu vesileyle öğretmenler, bizleri yetiştiren öğretmenlerimize de saygılarımı sunuyorum burada. Daha sonra ortaokulu İzmir Sıdıka Rodop Ortaokulu'nda bitirdim. Tekrar Bergama'ya döndüm ve Bergama Endüstri Meslek Lisesi'nden yetmiş beş yetmiş altı öğretim yılı metal işleri bölümü mezunuyum. Onun ardından teknik öğretmen okuluna gittim ve yetmiş dokuz yılı Ankara Erkek Sanat Yüksek Öğretmen Okulu'ndan mezun oldum.
Evet.
Ve, ne, ve yine yetmiş dokuzun on dokuz Kasım'ında Çumra Endüstri Meslek Lisesi'nde atölye ve meslek dersleri öğretmeni olarak görevime başladım. Daha sonra seksen dört yılında rotasyondan tayinim Trabzon Akçaabat Endüstri Meslek Lisesi'ne çıktı. Orada öğretmenlik yaparken Karadeniz Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliğini okudum. Ve doksan yılında mezun oldum Teknik Üniversiteden. Yani mesleğim teknik öğretmen ve makine mühendisliğidir. E, iki bin iki yılında yirmi beş yıllık öğretmenlik hizmetinden sonra emekli oldum ve daha çok mühendislik hayatıma devam ettim. Yurt içi ve yurt dışında çok güzel projelerde çal-, projelerde çalıştım. Benim mesleğim iklimlendirme, yani ısıtma, havalandırma, soğutma, klima ve yangın söndürme sistemleri. Yani içinden her türlü akışkan geçen basınçlı boru tesisat işleri. Biz buna kısaca mekanik tesisat işleri diyoruz. Ve, e, iki bin on yılında Bergama'ya, memleketimize döndüm. Ve Bergama'da bir çiftlik aldım. Şimdi biraz toprak işleriyle uğraşıyoruz. Ve şu anda Zafer Partisi Bergama Belediyesi Meclis Üyesi adayıyım. Eğer halkın teveccühü olursa bilgi ve e, beceri birikimimizi Bergama'mız için kullanmayı düşünüyoruz. E, güzel projelerimiz var. Bunlarla ilgili yeri geldiğince açıklamaları yapacağız.
Evet, biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Uğur Bey, şimdi Bergama Belediye Başkan adayısınız Zafer Parti'den.
Evet. Evet.
Ben de Bergamalı bir vatandaşım. Bergamalı bir vatandaş olarak benim sizi tercih etmem için sebep ne? Neden ben sizi tercih etmeliyim?
Evet. E, çok güzel bir soru. Biz şu anda siyasetin maalesef gelmiş olduğu noktadan aslında rahatsızız. Bizim çocukluğumuzda liderler programla çıkar. Gayet nezih bir şekilde, çok düzgün ve seviyeli bir üslupla, hiç kimse kimseyi kırmadan, hakaret, kin ve nefret dilini bırakarak bütün enerjilerini projelerin üzerinde harcayarak siyaset yaparlardı. Biz öncelikle siyaseti olduğu şekline getirmeyi hedefliyoruz ve bunu başlattığımızı ve değişimin de başlangıcını yaptığımızı ve ilerlettiğimizi düşünüyoruz. Bunun haricinde personel alımları ile ilgili, yani ben şu anda belediyecilik yönetimiyle ilgili ve anlayışımızla ilgili size bahsetmek istiyorum. Personel alımları ile ilgili önceliğimiz tamamen liyakat.
Liyakatla ilgili başladığımız zaman aynı bir gömleğin ilk düğmesini doğru ve düzgün iliklemiş olmuş gibi diğerlerinin de hepsini düzgün bir şekilde ilikleneceğini biz biliyoruz. Bu konuda hiçbir taviz vermeden personel alımları, ihaleler ve diğer bütün konuları tamamen bu esas üzerine dayandıracağız. Bunun yanında yapılan ihalelerin tamamen şeffaf olarak ve ehil olmayan hiçbir firmaya verilmeden yapılmasını gerçekleştireceğiz. Bizim belediye başkanlığımız döneminde biz kendimiz dahil olmak üzere çok ciddi bir denetleme mekanizması kuracağız. Yani ben burada belediye yönetimine talip olarak benim en büyük görevimin ve sorumluluğunun ben bu olduğunu düşünüyor ve buna inanıyorum. Biz çeşitli teknik şartnamelere göre hazırladığımız işlerin yapılmasını ve eksiksiz olarak denetlenerek teslim edilmesini sağladığımız an ne belediyede bir kuruş bir israf, ne yapılmayan ya da eksik kalarak teslim edilen işler olmayacağı için tamamen hedefimize ulaşacağımızı düşünüyoruz. Ve az önce de bahsettiğim gibi bizler esnaf bir aileden gelen, tarım ve hayvancılıkla uğraşan bir aileden gelen ben bir bireyim. Benim ailem halen bizler de dahil olmak üzere herhangi bir alışverişinde pazarlık usulünü sürdürerek e, alışverişlerini devam ettiriyorlar. Biz tabii böyle bir kültürden geldiğimiz için bir kuruşun dahi ne kadar değerli olduğunu biliyoruz. O yüzden bizim israf edilecek gerçekten tek bir kuruşumuz dahi yok. Bunu Bergama'mız için ve ihtiyacı olan insanlar için doğru bir şekilde kullanılmasını sağlayacağız. Belediye kaynaklarının dediğim gibi en verimli şekilde kullanılması ve tek bir kuruşunun dahi israf edilmeyeceği bir sistemde belediyeyi yönetmek istiyoruz. Bunu özellikle altını çizdim. Tabii ki bu yola çıkarken ve günlük yaşamımızda da hep söylediğimiz bir şey var. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla hareket edeceğiz. Ben böyle bir fırsatta bize verdiğiniz için tekrar size teşekkür ediyorum.
Şimdi Uğur Bey şöyle bir şey var. Burada belediye başkan adayları var. Rakipleriniz var diyeyim daha doğrusu.
Evet.
E, genellikle şu an kamuoyunda bir algı oluşmuş vaziyette. Yani iki tane belediye başkan adayı çarpışır. İşte onlar kendi aralarında mücadele eder. Onlardan birisi kazanır gibi bir algı var. E, C H P ve AK Parti olarak değerlendiriliyor. Şimdi siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya biz şunu düşünüyoruz. Öncelikle e, siyasetin bugüne kadar maalesef algıyla yönetildiğini ve insanların birbirlerine tabiri caizse fısıldayarak e, bir şeyleri sürdürdüğünü ve işte bundan başka aday mı var, oy verebileceğimiz biri mi var kısmındaki söylemlere net bir şekilde cevap olduğumuzu düşünüyorum şu anda. Bizler Atatürkçü çizgide Türk milliyetçisi bir partinin şu anda içerisindeyiz ve Bergama Belediye Başkan adayı olarak Bergama'nın yönetilmesine talibiz. Biz az önce de dediğim gibi kesinlikle bu algıların hepsini kırarak çocukluğumuzdaki o siyasetin saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde yürütüldüğü günleri tekrar memleketimize kazandıracağız. Ben bunu nasıl değişimin başladığını size gösterebilirim. Ben ilk gün buraya çıktığımda sokaklarda dolaşırken insanlar o diğer sizin bahsettiğiniz partilerin algılarına kapılarak aslında benim ne yapmaya çalıştığımı anlayamamışlardı. Ama şu anda dolaşırken e, hatta o günlerde yalnız başkan olarak da bana bir lakap takmışlardı. Ve şu anda ikinci, üçüncü günde ben e, o sokaklarda tekrar dolaşırken artık görüyordum ki insanlar benim ne yapmak istediğimi anlamış ve olması gerektiği haline siyasetin döndüğünü görmüş bir şekilde başkanım hoş geldiniz diyerek beni karşılamaları benim zaten e, hem yaptığım hem de yapmak istediğim şeylerin neticesini bana göstermiş oldu.
Bu arada bayağı enerjiniz yüksek. Ben ilk tanıştığımız günden bu yana bakıyorum, böyle uzaktan da olsa izliyorum sizi, saha çalışmalarınızı. Oldukça yüksek enerjiyle pozitif bir çalışma temponuz var gördüğüm kadarıyla. Ve dokunuyorsunuz insanlar, onu görüyorum.
Kesinlikle e, samimiyetimizi e, herkes görüyor. Tabii bir on yılın üzerinde bir askerlik geçmişimiz var. Tamamen disiplinle hareket ediyoruz. Olması gerektiği şekliyle her şeyi yapmak istiyoruz. Çünkü her şeyden önce kendimize bir saygımız var. Biz bu topraklarda kendimizi birer emanetçi olarak görüyoruz. Bize emanet edilen bu değerlerin daha fazla kayıplara uğramadan kendi neslimize, Türkiye Cumhuriyeti'nin öz evlatlarına, kendi çocuklarımıza ve torunlarımıza eksiksiz hatta daha iyi bir şekilde teslim edilmesi için gayret ediyoruz. Ve insanlara bunu anlattığımızda mevcut siyasetin gelmiş olduğu noktadaki artık bu çıkmazdan, bu aymazdan bıkmış insanlar bizi yeni bir yüz, genç bir birey olarak gördüklerinde çok seviniyorlar. İlk karşılaştığımızdaki o karamsar duruşlarının bizim onlarla vedalaşırken ki yüzlerinde aldığı gülümseme bizim bütün yorgunluğumuzu ortadan kaldırıyor. Ne kadar haklı bir mücadele verdiğimizi, ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu bizi gösteriyor ve enerjimizi tabii ki tazeliyor.
Bu arada tekrar aldığımız için bir kere daha şöyle tamamlayayım. Az önceki sözünüzü tekrarlayalım. Ben, biz dediniz herhangi bir şekilde araç kullanmıyoruz, ses kirliliği yapmıyoruz. Farklı bir seçim stratejimiz var diyorsunuz. Mümkün olduğunca sade bir seçim çalışmanız var.
Ya kesinlikle biz
Bireysel enerjinizle, insan kimliğinizle, enerjinizle sahalardasınız, öyle görünüyor.
kesinlikle biz kendimizi e, tamamen donanımsal olarak yetiştirdiğimizi düşünüyoruz. Yani biz çıkıp sokaklarda tek başımıza dolaşacak kadar alnımız ak, Eğitim seviyemiz yeterli. Kimseye bugüne kadar olumsuz bir davranışta, olumsuz bir söylemde bulunmadık. Daha önceki hayatımızda bugüne kadar çok açık ve net bir şekilde geldiğimiz bu durumun şu andaki meyvelerini yiyoruz. İnsanlar da emin olun bunu görmeye ve bu sohbete, siyasetteki bu samimiyete hasret bir şekilde bizimle kucaklaşıyorlar. Biz tabii ki şu anda Zafer Partisi'nin buradaki belediye başkanı adayı olarak ve benim ekibim olarak kesinlikle ben dilinden çıkıp biz olarak, yani bir insanın her şeyi bilmesi, yapması, düşünmesi mümkün değil. Bir ekip olarak çalışarak ve bütün ihtiyaçlarımızı kendimiz cebimizden karşılayarak, hazineden destek alamadığımız için kendi cebimizden karşılayarak bunu sürdürüyoruz. Diğer yapılan çalışmalarla ilgili, hatta kendi ekibimiz ve vatandaşlarla ilgili gördüğümüz zaman bizim paralarımız harcanıyor şeklinde gözümüzün önünden geçen araçlara da bu şekilde konuşarak, tebessüm ederek aslında bu sistemin geldiği noktayı da özetlemiş oluyoruz diye düşünüyorum.
Bu Türkiye'ye has bir şey galiba böyle değil mi? Seçim araçları e, sahaya çıkıyor hemen e, seçimlerde, yerel seçimlerde. Bol bol posterler, afişler, e, bayraklar, flamalar her yerde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Batı'da, Avrupa'da böyle olmadığı söyleniyor. Bu bizim ülkemize has bir şey galiba.
Yurt dışında böyle maalesef, maalesef bu çok üzücü bir şey aslında. Kaynaklarımızı biz burada verimsiz olarak e, ve mevcut olan sermayeyi israf ederek kullandığımızı düşünen birisiyim. Ben burada ilçe seçim çalışmalarına başladığımızda hiçbir şekilde böyle bir çalışma yürütmedim. Fakat tabii ki demokratik bir ortamda ilerletiyoruz işlerimizi. Bir oylama yaptık. E, sosyal medyayı kullanmayan kesime de ulaşmak için bu çalışmaların gerekli olduğunu oyladık. Oy sayısı yüksek çıktığı için bu çalışmaları yine minimumda tutarak bunu sürdürdük. Ama Avrupa'da kesinlikle böyle bir şey yok. İnsanlara biz bu e, projemizi, tavrımızı da sergilediğimizde çok güzel dönüşler aldık. Kimse oradaki afişi görerek e, fikrini değiştirmiyor ve bu tamamen bir israf.
Fikrini değiştirmiyor.
Ben hatta iddia ediyorum ki biz hiçbir kağıt israf etmeden, hiçbir bu pankartları, çevre kirliliğine neden olan e, doneleri kullanmadan önümüzdeki yıllarda seçimlere gidebileceğimizi ben düşünüyorum.
Önümüzdeki yıllarda derken artık siz siyasete soyundunuz ama bundan sonra Allah ömür verdiği sürece de biz bu yolda varız diyorsunuz. Onu anlıyorum.
Tabii ki varız. Biz e, burada aslında mevcut kendini siyasetçi olarak gören kişilere de e, çok yolun başında olmamıza rağmen örnek olduğumuzu düşünüyorum.
Evet, biz de size başarılar diliyoruz. Bu arada Recep Bey, sizinle devam edelim sohbetimize.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Belediye meclis üyesi olarak sizden başka kimse var mı? Zafer Partisi Bergama Belediye Başkanlığı sürecinde.
Tabii benden başka arkadaşlarımız da var.
Kaç adaysınız meclis üyesi olarak? Meclis üyesi adayı olarak?
yedi aday. yedi ad.
Yedi, yedi aday.
Bayağı varsınız. Siz kaçıncı sırasınız?
Ben ikinci sıradayım.
İkinci sıradasınız. E, bu arada sizin şöyle bir şeylerinize bakalım. Çalışmalarınız nasıl gidiyor Bergama'da?
Yani şimdi az önce Sayın Paçalı özetledi. Ee, biz bir takım şeyler kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Herhangi bir yerden, hazineden falan destek almıyoruz. Ve bunu aslında destek almış dahi olsak biz çalışmalarımızda tasarrufu birinci planda tutmaya çalışıyoruz. Yani bizim parolamız halka hizmet, hakka hizmet anlayışıyla hareket ediyoruz. E, ve böyle de devam edeceğiz. E, birinci planda her şeyden önce liyakat bizim için esastır. Bizim olmazsa olmazımızdır. Kırmızı çizgimizdir. Asla adam kayırma olmayacak. Ve iş alımlarında, pardon, eleman alımlarında ve iş ihalelerinin yapılmasında şeffaflığa özen göstereceğiz. Her şey şeffaf olacak. Ehil firmalara ve kuruluşlara işlerini vereceğiz. Ve verilen işleri sonuna kadar takip edeceğiz. Yani belediyelerin e, mühendisleri var biliyorsunuz. Verilen işleri kontrol edip denetlemesi gerekir, teslim alması gerekir. Ama ben üzülerek görüyorum ki e, işler tamamlanmadan bitiriliyor. Yani eksik tamam teslim ediliyor. Halbuki bunu belediyemizin mühendislerinin sokak sokak, cadde cadde kontrol edip her şey teknik şartnamesine uygun olarak yapıldığından emin olduktan sonra e, firmaların hak edişlerini onaylaması ve paralarını ödemesi gerekir. Aksi takdirde ne oluyor? Bu milletin parası heba oluyor. E, yani ben şimdi e, kimseyi buradan kötülemek ya da eleştirmek istemiyorum. E, herkese yaptığı çalışma, iyi kötü bir çalışma geçmiş belediyelerde yaptılar ve yapıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. Ama e, burada başkanın yanındaki adamlar, teknik kadro çok önemli. Yani bunu tabii tabii yani belediye başkanı tek başına yapamaz bunu.
En az belediye başkanı kadar çevresi önemli.
Yani biz zaten tek kişinin bir şey yapabileceğinden yana değiliz. Düşünmüyoruz öyle bir şey.
Ekip işidir zaten belediyecilik.
Ekip işidir belediyecilik. Dolayısıyla yani eminim biz mesela depremde yıkılan şu ülkemiz işte bir yıl önce çok ciddi bir deprem yaşadı.
Evet.
İnsanlar enkaz altında kaldılar ve ben bir mühendis olarak Buna çok kafa yordum. Hatta e, işte kültür merkezinde Japon bir mimarı geldi, burada konferans verdi. Ben düşünüyordum ki bütün belediyenin teknik kadrosundaki adamlar bu fen işlerinden falan sorumlu. Ve bütün müteahhitler gelirler, salonu doldururlar diye düşünüyordum.
Boş muydu salon?
Salonda yani bir, birkaç kişi benim gibi meraklı geldi, dinledi.
Daha doğrusu onlardan yok muydu? Hayal kırıklığı mı yaşadınız?
Halbuki kaçırılmayacak bir fırsattı. Yani dünya çapında biriydi e, gelen konuşmacı arkadaşımız.
Evet.
E, yani biz, yani şöyle söylemek istiyorum. Sadece kaldırım taşı değiştiren bir belediye olmak istemiyoruz. Ve e, her şeyi güzel planlayıp, projelendirip ve belli bir disiplin içerisinde yapmayı düşünüyoruz. Ve e, bu bilgi ve donanıma da sahip olduğumuza inanıyorum.
Siz e, nerede, nasıldı bugüne kadarki kariyerinizi biraz açar mısınız? Ve uzmanlık alanınız nedir mesela?
E, benim öğrencilik yıllarından itibaren hayatım şantiyelerde geçti. Yani ben gerek teknik öğretmenliğinde okurken çalışarak okudum. Mühendislik okurken de öğretmenlik yapar, yaparak okudum.
İnşaat mühendisi misiniz?
Makine mühendisiyim.
Anlayamadım. Makine mühendisisiniz.
Ama e, hayatım şantiyelerde geçti. Yurt içinde ve yurt dışında A V M, hastane projelerinde e, ve üniversite binası yapım projelerinde çalıştım yurt dışında. Azerbaycan'da, Rusya'da, Türkmenistan'da işler yaptım.
Yurt içi ve yurt dışında pek çok yerlerde bulundunuz.
Yurt içinde ve yurt dışında e, güzel projelerde çalıştık. E, yani bu konuda mütevazı olmayacağım. Mesleğimde iddialıyım. Yani benim öğrencilerim de e, çoğu tabii Bergama dışındalar. Dinleme fırsatları var mıdır yok mudur bilemiyorum.
Dinlettirirsiniz, dinlettiririz daha sonra.
Ha, yani
Çünkü şimdi biz burada kayda alıyoruz. Aynı zamanda YouTube üzerinden sosyal medya platformlarımızda bu konuştuklarımızın aynısı tekrarlayacak.
yani bir,
Radyoda da tekrarını vereceğiz tekrar.
hani beni tanıyan herkes ne kadar prensipli olduğumu, işime ne kadar önem verdiğimi çok iyi bilir. Ee, yani benim bir sözüm var, hep söylerim. Azim varsa çözüm vardır.
Aynen öyle.
Ve
Azim ve sebat insanların en büyük yardımcısı olurmuş.
evet, öyle düşünüyorum.
Ee, bir de dediğiniz gibi liyakat kadar niyet de çok önemli. Tek başına liyakat da yetmiyor değil mi? Niyetlerin iyi ve gerçekten ülke ve toplum menfaatlerine uygun kullanılması da çok önemli.
Şimdi Mustafa Bey, herkes bir takım bilgilere sahip.
Tabii.
Hiçbir şey bilmeyen insanlar belediyeyi ya da ülkeyi yönetmeye çıkmazlar zaten.
Hı hı.
Elbette herkesin kendince bir takım bilgileri var. Bunu kabul ediyorum. Ama önemli olan burada bu bilgiyi Pratik hayata dönüştürebilmek, dökebilmek. Yani belli bir prensip çerçevesinde e, bildiklerinizi samimi bir şekilde uygulayabilmek. Yani Atatürk'ün çok güzel bir sözü var. Der ki, bilgi ne bir süstür, ne bir baskı aracıdır. Bilgi kullanılabildiği sürece bilgidir der.
Bir de işini en iyi yapanlar memleketini, ülkesini en çok sevenlerdir diye bir sözü daha
Tabii,
Vatanını en çok seven görevini
var.
tabii yani ben şuna inanıyorum.
en iyi yapandır.
En, en milliyetçi, en çok ülkesini seven insan işini en iyi yapandır. Ne iş yaparsa yapsın, ayakkabı boya, boyacısı dahi olsa işimizi en iyi yapıyorsak biz en iyi milliyetçiyiz demektir.
Evet. Bu arada değerli dostlar, yayınımıza bir müzik arası diyoruz. Şöyle güzel bir Bergama türküsü dinleyelim. Ne dersiniz dostlar? İyi olur değil mi?
Çok iyi.
Şöyle güzel bir Bergama türküsünü dinleyelim hep beraber. Ondan sonra kaldığımız yerden yayınlarımız devam ediyor.